Sıcak var 31 derece, biz burada video çekiyoruz. İşimizin başındayız. Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Bekir, bugün sizlerle beraber kendimi onedio'da test ediyorum. Arkadaşlar şimdi Onedio'nun sayfasına girdik. Ne bu onedio? Ben ilk defa çözüyorum böyle bir şeyleri. Anlamam ki acayip Onedio'dan falan ya. Bu soru IQ'nu çözmez ortaya çıkaracak. Bu değil. Kişilik testi. Saf mısın yoksa çakal mı? Tamam hacı abi gir. Zınk. Şöyle gireyim. Onedio testine yanlış anlaşılmasın. Bu arada oğlum geçen dün adaya gittim. Kınalı adaya. Kanka çok kötü yanmışım. Domatese dönmüşüm ya. Ne yapacağım bilmiyorum ya. Ona boş verin şimdi. Geçer o. Kişilik testi. Saf mısın yoksa çakal mısın? İlk olarak cinsiyetini söyler misin?
Ben travesti.
Bana yaşını söyle. 18-24. Yaşımız değil yaşantımız yeter. Daha önce hiç kuyrukta beklerken insanların önüne geçip kaynak yaptığın oldu mu? Ya şimdi oldu ama şöyle ben anlatayım, ben masumum. Mesela tuvalet. Çişim var. Niye sıra bekleyeyim abi? Altıma mı yapayım? Fark etmeyecekse yaparım. Dördüncü sorumuza geçelim. Peki dışarıda arkadaşlarınla yemek yediğinde hesabı sana mı kitlenir? Ben ödemem. Nokta. Abi herkes kendi yediğini ödesin. Bana ne, ben ne yapayım? Senin paranı ben mi ödeyeyim? İsmail abi koy. İhtiyacın olmamasına rağmen bedavaya bir şey verildiğinde en önde sen mi alıyorsun? Türkçe'de yok ya amına. Ya oğlum bedavaysa alırım ya. Evet kesinlikle ben alırım. Nokta. Sonuçta şimdi olmaz. <laughs> Sonra olur mu olur, bal gibi olur. Bundan böyle en önde olmam ama kalırsa alırım. İhtiyaç sahiplerini almasını isterim. Vallahi ihtiyaç sahiplerini almasını isterim. Ben öyle bir insan. Son 8. soru. Son olarak hiçbirine borç para verdikten sonra ödeyemediğin oldu mu? Borç iyiydi kamçısıdır diyeyim, anlayın. Ben borç para değil de birine mesela borç para veriyorum ya, ben onu isteyemiyorum kanka. Utanıyorum. Ama eğer biri benden borç para aldıysa da ödemem. Aramızdaki samimiyete güvenirim. Ödemeyi unutmuşumdur büyük ihtimalle o samimiyetten dolayı. Çakallığın kitabını yaz. Bu testte de çakal çıktık. Ne yapayım?
Adam olamadık yani.
Çakalın kitabını yazmışsın da kanka ben safım ya. İyi niyetliyim. Herkese iyi niyetimle yaklaşırım ya. O yüzden buna ben çakalın kitabını yazmışsın diyemem. Ayıp. Test kötüydü. Beğenmedim. Bu 8 soruluk beyin açan teste göre hangi zeka türüne sahipsin? İleri zekalı olduğumu hep arkadaşlarım söyler bunu. Yalnız aramızda kalır. Hadi beyin kaslarımızı çalıştıralım. Karlı bir havada ormanda kayboldun ve fazlasıyla üşümüş bir halde kendine bir kulübeye yattın. Ancak içerisinde gaz lambası, mum ve şömine olan kulübe çok karanlık ve elinde bir adet kibrit var. İlk önce hangisini yakarsın? Şimdi gaz lambası, mum, şömine. Abi.
Efendim abi?
Abi abi bitte abi abini sikerim.
Gaz lambasını yakarsam sadece etrafı aydınlatır, beni ısıtmaz. Mumu yakarsam sadece etrafı aydınlatır, beni ısıtmaz. Ama şömineyi yakarsam etrafı aydınlatır, beni de ısıtır. O yüzden ben şömine diyorum. Dur cevaba bakalım. Mum, şömine, gaz lambası, kibrit. Kibriti niye yakayım abi?
Abini sikeyim oğlum.
Allah Allah, bunu bilmeyen de ne yapayım? Soru işareti yerine hangi sayı gelmelidir? Şimdi 58 eşittir 89 eşittir 58. 57 eşittir 27. 63.
Estetik surgery yaptım abi.
Erkeklerle.
47, 33, 31, 52, 33. 13 amına ya. Hayır 33 ya. Kanka matematik yandı. Şimdi ikinci soru. Elinizdeki küp şeklindeki patatesi bıçak darbeleriyle dilimlere ayırmanız isteniyor. Ancak bir şart ile kesme işlemi her defasında küpün tam üç köşesine geçmeli. Ne az ne de fazla. Bütün kesimler tamamlandığında küp kaç parçaya ayrılmış olur? Şimdi 3 parçaya ayrılır. Hayır 4 lan. 3'e keseceğiz, 4 parça çıkacak. Çok kolay. Tamam oğlum kolay. 4 köşeli ya. Papatyalardan ikincisinde soru işareti yerine hangi harf getirilmelidir? L, K, S, K, S, K, A, C, I, O, Ö, U, Ü, P, R, S, Ş, T, R. R var mı? U var mı? U gelecek ya. Çünkü bak L bir defa, S bu tarafta. Kanka U diyorum ya. U oğlum çünkü. L, K, L demiş. Burada O, K, S, O, L, S gelmesi lazım. K var mı? M değil. Ne var başka harflerden? O var. Orada L, K, S gelmiş. Burada O, K, S olması lazım ya. O, S, O, S, S olmaz. A var mı? A yok. M, O, U diyorum ben. U kanka. U diyorum. U, U. Kolaydı bu. Aşağıdaki 10 harften anlamlı bir kelime oluşturulduğunda bu kelime aslında ne olmuş olur? K, R, T, O, N, I, E, O, R. Bitki, hayvan, şehir. Şimdi şehir olarak Kırşehir olmaz. Yok. Konya.
Hani ya da benim.
Bitki, hayvan, dinozor olmaz. Olmaz oğlum, şehir olmaz. Hayvan. T, O, N, O, R. Cidden bu zormuş ya. Kanka bunu gerçekten kilitlendim burada ya. Kerteroniyor. Allah Allah. İnternetten de yardım almak istemiyorum şimdi, biliyor musun? Kendim test ediyorum yani. Hayvan diyeceğim ya. Bitki yok, şehir yok, eşya yok. Kesin hayvan bu. 8. sorudayız şu an. Soru işaretinin yerine ne gelecek? 1, 5, 1. Ya oğlum ben ne bileyim ya. 3 gelecek tabii ki de bak. 1, 3, 2, 7. O 1, 3, 2, 7 ne dedi? Ayıp. Analitik zeka. Analitik ne oluyor ki? Sen analitik zeka türüne sahipsin. Genelde sayılar aran çok iyidir. Aramızda.
Calm down, calm down.
Oğlum ben üniversitede matematikten bütte kaldım ya. Ne diyecek? Sıkıntı. Bunda analitik zekalıyız abi, ne yapalım? Bu psikoloji testine göre içten içe ne kadar acı çekiyorsun? Öncelikle cinsiyetini seçerim. Ne fark eder ki? Ha LGBT pardon erkek. Şimdi yaşını söyler misin? Söyleyeyim, 18-24. Kendini şu anda değersiz ve hiçbir şey hak etmiyormuş gibi hissediyor musun? Evet, bunlar sadece şu an değil her zaman hissediyorum. Ne yazık ki son zamanlarda bunu hissediyorum. Kanka ben şu an değil her zaman hissediyorum ya. Değersiz olduğumu hissediyorum cidden. Seni genelde bu hayatta kötü olarak etkileyen şey bunlardan hangisi? Ölüm, ayrılık, yalnızlık, başarısızlık, anlaşmamazlık, dışlanmak, hayallerine kavuşamamak, diğer. Ne diyeyim ya? Kanka dışlanmak demek istemiyorum, dışlanmıyorum ya. Yalnızlık, vallahi yalnızlıkta ben çok boşluğa düşüyorum ya. Ama dışlanmamakta içim kaldı, Allah çarpsın. Neyse. 5. soru. Yalnız kaldığın hayattaki olaylarla ilgili olabilecek en kötü senaryo kurduğun oluyor mu? Kanka ben şöyleyim. Mesela bugün bilgisayar oynadım ya. Ya keşke oynamasaydım. Keşke onun yerine başka bir şey mi yapsaydım diyordum. İki ihtimalle düşünebileceğim ortada var. Bunu iki ihtimalle düşünüyorum. Peki hiç intikam almak için başka birine acı çektirdiğin oldu mu? Kanka hayır.
Böyle şey olur mu ya? Kendi olan güvenini 5 üzerinden puanlar mısın? Puanlarım 1 hiç, 5 çok. Baya güvenliyim 5. Kendime güveniyorum ama işaretlenmedi. 8. sorumuz, insanların senin hakkında yaptığı eleştirilere çok takılır mısın? Kimin söylediğine göre değişir. Mesela çok bir adam değilse onun eleştirisine takmam. Ama atıyorum mesela ekipteki bir abilerimin, kardeşlerimin şeyleri olsun derim. Hangisi kanka? Demek ki bu adam bunu düşünüyor. Herkes bunu diyor. Demek ki ben yanlışım, ben bunu seçeyim. 9. sorumuz. Son olarak bu hissedenlerden hangisi sende daha baskın? Hüzün, kaygı, mutluluk, diğer umutsuzluk, bıkmışlık. Ben bu hayattan bıktım ya. İçinde büyük depremlerin acısı var. Vay be. Yapacak bir şey yok hocam. Şaka yapayım oğlum ya. Allah yardımcım olsun. Abi. Şimdi ünlü psikiyatristlerden Marco Lopop Zondi'nin hazırladığı bu test insanların gizli kimliğini ortaya çıkarıyor. Bakalım sen gerçekte kimsin? Issız bir ormanda karşınıza çıksaydı bu insanların hangisinden en çok korkacağınızı seçer misiniz? Ben hepsinden korkarım. Ben şundan korkarım. Şundan çok korkarım ya. Bu kim bilmiyorum da. Aa, aşağıda varmış lan hala. Ben yine de ben ondan korkardım. Bitti mi test? Bitti mi lan? Bu mu amına? Değersiz hisseden birisi. Oğlum testte bile değersiz hissediliyorum ya. Sıkıntılardayız ya. Neyse. Bir soruluk bir test mi? Bu nasıl test? Kapat bunu ya. Son testimizde kişilik kartımızı çıkartalım. Bakalım ben neyim? İlk olarak cinsiyetini söyler misin?
Ben travestiyim.
Şimdi yaşını söyle bakayım. 18-24 ama hissettiğim 65 plus. Üçüncü. Öncelikle etrafındaki insanların senin hakkındaki düşüncelerine çok fazla önem verir misin? Evet veririm. Ona göre kendime düzen veririm. Dördüncü soru. Bir karar verirken genelde nasıl hareket edersin? Kalbim sesini dinlerim. Her bir detayın aklıma yatması gerekir. Etraftaki insanların fikirlerini alırım. Bilmem. Etraftaki insanların fikirlerini alırım ama aklıma da yatması gerekir. Beşinci soru. Tanımadığın bir insanın üzüldüğünü gördüğün zaman direkt yardıma giderim. Vallahi giderim. Yemin ederim giderim. Eğer yardıma ihtiyacı var gibiyse giderim. Hayır, tanımadığım insanın yanına gitmem. Tanımadığım insanın yanına giderim ya. Gitmem diyecektim ama aslında. Giderim. Ne kadar kırılgan bir insan olduğunu sorsak sonra. Pardon, yanlış oldu. 1 hiç, 5 çok. 4. Yedinci sorumuz. En ufak bir sorunda bile aşırı tepki verdiğini düşünüyor musun? Evet. Hayır. Pardon. Son olarak ilişkide en önem verdiğin şey bunlardan hangisidir? Güven, sadakat, eğlence, siyasi görüş, aile yapısı, dini inanç, diğer. Kanka ben neyim biliyor musun? Ben güven ya. İlişkinde kişilik tanıt. Mantıksal 30, duygusal 40, öfkeli 60, eğlenceli 70, sadakat 80, hırslı 45. Bu ne ya? Bitti mi test ama? Testler güzeldi abi. Onedio'ya girip siz de böyle değişik testlerden yararlanıp çözebilirsiniz. Kendinizi tanıyabilirsiniz, kişisel testinizi. Ben bugünlük 4 tane test çözdüm. Yeterli. Kendimi tanıdığımı umdum. Öpüyorum sizleri. Aa, bu arada böyle videoların devamını istiyorsanız like, yorum atmayı, kanala abone olmayı unutmayın. Siz sadece bekleyin. Konyalı kardeşiniz halleder. Öpüyorum. Allah'a emanetsiniz.